Hayatım zindan olmadan, açılan güller solmadan, hayatım zindan olmadan, açılan güller solmadan, bedenim toprak olmadan, seviyorsan hemencek gel. Bedenim toprak olmadan, seviyorsan hemencek gel. Sensiz dünya bana haram, kimseyle yok ki aram. Sensiz dünya bana haram, kimseyle yok ki aram. Cebimde doludur param, seviyorsan hemencek gel. Cebimde doludur param, seviyorsan hemencek gel. Çoktan beri göremedim, sana değer veremedim. Çoktan beri göremedim, sana değer veremedim. Neredesin bilemedim, seviyorsan hemencek gel. Neredesin bulamadım, seviyorsan hemencek gel. Kulağım sağır olmadan, gözlerim tam kör olmadan, kulağım sağır olmadan, gözlerim tam kör olmadan, bedenim kanser olmadan, seviyorsan hemencek gel. Bedenim kanser olmadan, seviyorsan hemencek gel. Saçlarım tam dökülmeden, dişlerim hep sökülmeden, saçlarım tam dökülmeden, dişlerim hep sökülmeden, dizlerim tam bükülmeden, seviyorsan hemencek gel. Dizlerim tam bükülmeden, seviyorsan hemencek gel. Dizlerim tam bükülmeden, seviyorsan hemencek gel.